Çok kıymetli öğrenciler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu tür etkinlikler son derece önemli, birikimli, donanımlı, alanında uzman, yetişmiş, saygıdeğer hocalarımızı, kıymetli hocalarımızı, büyüklerimizi dinlemek, hocalarımızın o engin bilgi birikiminden istifade etmek, yetişmemiz için, gelişmemiz için son derece önemlidir. Dolayısıyla biz de İlahiyat Fakültemizde eğitim, öğretim görmekte olan siz kıymetli öğrencilerimizi en güzel şekilde yetiştirebilmek için böyle e, saygıdeğer hocalarımızı davet ederek sizleri bu konularda aydınlatmak istiyoruz. Profesör Doktor Enbiya Yıldırım kardeşim, Türkiye'nin yetiştirdiği e, önde gelen hadis alanında uzman, nitelikli, donanımlı, e, kimliğiyle, kişiliğiyle, şahsiyetiyle, bilgisiyle, donanımlığıyla temayüz etmiş bizim e, bir kardeşimizdir, bir hocamızdır, bir değerimizdir. Ben buradan Sayın Müftümüze de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Şu anda İlahiyat Fakültemizin çok kıymetli hocaları ile rektörlüğümüz, dekanlığımız ve müftülüğümüz arasında da çok güzel bir ilişki, etkileşim ve işbirliği, uyum var. Arkadaşlar, yarın bunlar da sizlere örnek olsun. Yarın müftü olduğunuzda, öğretmen olduğunuzda, vaiz olduğunuzda, vaize olduğunuzda, Kur'an kursu öğretmeni olduğunuzda, imam, müezzin vesaire dini alanda, dini eğitim, öğretim alanında topluma hizmet sunarken mutlaka birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma içerisinde bu milletin, bu toplumun daha iyi dini eğitim, öğretim alabilmeleri ve Yüce Kur'an'ı ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı daha iyi öğrenebilmeleri, tanıyabilmeleri ve bunu gündelik hayatımıza geçirebilmek için bize ihtiyaçları olduğunun altını çiziyorum. Siz değerli öğrenciler inşallah Ordu Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde güzel bir eğitim öğretim alarak bu millete, bu topluma en güzel dini alanda hizmet vereceksiniz. Ben bu bağlamda tekrar e, kıymetli hocamıza, e, Enbiya Bey hocamıza tekrar hoş geldiniz diyorum. E, şükranlarımı arz ediyorum. E, programın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. E, her birinize tekraren en kalbi duygularımla muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olunuz.
Kuru kuru bir teslimiyet istemez Allah'ın kitabı. Bizlerden aklederek, düşünerek, kalbimizde barışık bir şekilde İslam'a girmemizi ister. Hatta şunu söylesek belki kaba bir ifade olmayacaktır. Kur'an'ın İslam'a daveti esasında meydan okuma üzerindedir. Meydan okuyarak kendisinin hak din olduğunu, İslam'ın hak din olduğunu insanlara sunar Allah'ın kitabı.
Bizim makineci sensörü küçük abi.